Cenk Tosun'la birlikte kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci konusunda önemli gelişmeler yaşanıyor. Milli futbolcunun, Perşembe günü Brann'la oynanacak Avrupa Ligi mücadelesinin ardından teknik direktör Tedesco'yla özel bir görüşme yapacağı iddia edildi. Yerini kaybedebilir, ikili arasındaki zirvenin ardından son karar verilecek. Eğer af kararı çıkmazsa, 30 yaşındaki futbolcu devre arasında ayrılacak. İrfan, milli takımdaki yerini kaybetmemek için forma süresi almak istiyor. A milli takımın hocası Montella da İrfan'ın oynaması gerektiğini söylemişti. MUKAVELESİ sürüyor, 1.80 boyundaki futbolcunun Fenerbahçe ile 30 Haziran 2028 tarihine kadar sözleşmesi bulunuyor. İrfan, 12 Ocak 2025'te kontratını yenilemişti. Ancak sonraki süreçte yaşananların ardından kendisini kadro dışında buldu. Brann mücadelesi sonrasında takımdaki geleceği tamamen belirlenecek.